Düzce Üniversitesi Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Merkezi'nde çeşitli mantarlar konusunda kültürleşme çalışması yapılarak sera ortamında yetişmeleri hususunda başarı sağlandı. Bu sayede mantarlar hem yemeklerde hem de tıbbi alanlarda kullanılabiliyor. Uzmanlar tarafından laboratuvar ortamında elde edilen bilgiler açılan mantar yetiştiriciliği kursları sayesinde mantar yetiştirmek isteyenlere de aktarılıyor ve ekonomik olarak gelir elde etmeleri sağlanıyor. Mantar türleri hakkında bilgiler veren Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Merkezi Müdürü Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, en çok tercih edilen mantar türlerinden ilkinin beyaz kültür mantarı olduğunu ifade etti.
Ülkemizde ve dünyada en yaygın kültürü yapılan, bu bizim de halk arasında beyaz mantar olarak veya kültür mantarı olarak bildiğimiz mantardır. Şu an Türkiye'de ticareti oldukça iyi yerleşti. Her gün tonlarca üretimi, tonlarca tüketimi ve ciddi bir şekilde ticareti var. Tedarik zincirinde bir problem yok. Bölgesel olarak büyük üreticiler var, büyük tedarikçiler var. Toptan olarak satış fiyatları yaklaşık 10 lira civarında. Perakende son tüketicinin alış fiyatı yaklaşık 20 lira civarında. Arada paketleme, saklama, nakliye gibi ücretler binmekte maalesef.
Son dönemde istiridye mantarı yetiştiriciliğinin yaygınlaştığını dile getiren Kaya şunları söyledi.
Halkımızın da tanımaya başladı, sofralarda yerini almaya başladı. Daha önce üretilmiş beyaz kültür mantarına nispeten daha bir değişik aroması var ve insanların hoşuna gitti. Ben de aslına bakarsanız bu mantarı severek tüketiyorum. Mutfaklarda yerini almaya başladı. Biz laboratuvarımızda mantarların, her tür kültür mantarlarının üretimini, Ar-Ge çalışmalarını yapıyoruz. Aynı zamanda bunların kompost hazırlaması, tohum hazırlama, miselleme çalışmalarını da yapıyoruz.